Arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanala abone olup daha sonra yanında bulunan çanı tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Daha sonra da bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder derseniz kanalda alakalı attığımız videolar direkt bildirim olarak size gelecektir. Bu bildirimi tıklamanız çok önemli. Bildirimi tıklarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Videoya geçelim. Selamlar arkadaşlar. Bugünkü VS'mizde Lakasaba Alperen ile Titanlarımızdan Katarina 1 ya da ikincisi sürekli değişiyor.
Hayatını yaşa. Hala fırsatın varken.
As a Script'i karşılaştırdık.
Körelmektense ölmeyi yeğlerim.
Katarina vs Yasuo olacak.
Hayatını yaşa. Hala fırsatın varken.
Bakalım bu ikili nasıl mücadele edecek ve kim kazanacak, ben de merak ediyorum açıkçası.
Körelmektense ölmeyi yeğlerim. Hayatını yaşa. Hala.
Evet, biliyorsunuz ki Lakasaba Alperen'in main karakteri Yasuo. As a Script'i de zaten tanıyorsunuz artık. Onun da ana karakteri Katarina. Katarina da oldukça iyi bir oyuncudur kendisi. Ayrıca dodge konusunda ustadır. Bakalım bu maçta usta yeteneklerini gösterebilecek mi? Lakasaba Alperen bizim Titan'ımıza karşı nasıl mücadele edecek? Şimdiye kadar YouTuber'larla olan Titanlarımızın maçında Titanlarımız hiç kaybetmedi arkadaşlar. Bakalım Titanlarımızı ilk kim alacak? Merak ediyoruz. Yalnız kara mühürle başlamış Katarina ilk eşya olarak. Bunu normalde hiç görmezdik. Minyon konusunda yalnız Katarina hiç minyon alamadı. Yalnız 2 level olduğu gibi girdi Yasuo'ya. Ciddi hasarını vurdu. Ortamdan uzaklaştı As a Script. Canları neredeyse eşit. Katarina'nın bir tane can iksiri daha bulunuyor. As a Script yalnız CTRL 6'sını yaparak rakibi tilt etmeye devam ediyor. Ya ben 3 level olduğunda As a Script'in gireceğini düşünüyorum diyecektim. Ama daha 2 level'ken patır kütür girmeye başladı. Yasuo bu arada yüklenecek mi dedi mi? Yüklenmedi pek. Kalkanı aldı. E'ye atlayacak mı bakalım. As a Script oradan. Arkadaşlar bu arada As a Script'le Lakasaba'nın nice dodge. Yani bilinçli yapılmadı ama nice dodge yani yine de. İkisinin de YouTube kanal linklerini arkadaşlar hemen açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yalnız içeri girdi bayağı Lakasaba ama Katarina'nın E'si can olarak Lakasaba daha iyi durumda şu anda takaslarda vesaire. Katarina bütün iksirlerini kullandı. Lakasaba içeri girdi. Güzel hasar vurdu. Ve ortamdan uzaklaştı. As a Script o hortumu da yedi. Canı çok az şu anda. Lakasaba da diyor ki sen mi CTRL 6'da üstünsün ben mi diyor.
Şu an aslında birbirlerine hasar vurmaktan çok CTRL altılarıyla birbirlerine hasar vuruyor. Bitkinliği kullandı. Tutuşturu da kullandı. As A Script burada ilk maçı kaybediyor. İkinci maça geçeceğiz şimdi. İlk maçı Lakasaba Alperen aldı. Bakalım ikinci maçta ne olacak, hep beraber görelim. Evet, ikinci maça geldik. İlk maçı Lakasaba Alperen güzel bir şekilde oynayarak As A Script yendi ve durumu 1-0'a getirdi. Bakalım ikinci maçta Lakasaba ne yapacak? Yasuo'yla Titanımız Katarina'yı alt edebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Evet, minyonlarımız geldi. Kod adı Katarina ile Kanlı Ay Yasuo'nun karşılaşmasına hoş geldiniz arkadaşlar. Yasuo yalnız daha dakika 1 olmadan Katarina'ya hasarını yerleştirdi. Yani As A Script'ten biz daha hareketli bir maç bekliyorduk açıkçası. Ben daha sağlam oynar diye düşünüyordum ilk maçta. Yani enteresan bir şekilde kaybetti. Kaybetmesini beklemiyordum açıkçası ben. Ama burada Lakasaba takastan yine önde çıktı. Yalnız 2 level olduğu gibi girdi. Lakasaba'ya bayağı hasar vurdu. Hortumla kaçtı. Lakasaba'nın canı şu anda %40 civarında. Yalnız buraya atladığı gibi mi W bastı biraz önce? Yalnız As A Script bayağı hasar aldı. Tutuşturu da yedi burada. Bitkinliği de yedi. Kule altında canı çok az şu anda. Valla Lakasaba bu maçı da alacak gibi duruyor. As A Script hiç riske etmiyor. Yalnız kule altı tehlikeli hareket yapıyor As A Script. Yasuo iki tane vursa alır. Hortumu da güzel idi. Katarina'yı titretti yalnız ha. Yalnız bunu atlarsa ölür. Yalnız Yasuo burada bayağı hasar vurdu. As A Script çok zorluyor gibime geliyor burada. Yani simgeler de işe yaramayacak gibi burada. Hortumu tutturursa eğer Katarina'ya burada oyunu bitirir Alperen.
Yalnız ulti kullandı. Tutuşturu da kullandı. Yeterli hasar çıkartabilecek mi? Bir E'ye daha bakar. İkinci maçı da As A Script, gerçekten beklemiyordum böyle bir hamle. İkinci maçı As A Script aldı. Üçüncü maça geçeceğiz. Vallahi çok ani kill aldı ha. Ben bu canlı alabileceğini düşünmüyordum açıkçası. Evet arkadaşlar, geldik üçüncü maçımıza. Bu maçı alan mücadeleyi kazanmış olacak arkadaşlar. İlk maçta Lakasaba Alperen Katarina'yı öldürdü. İkinci maçta üstün bir plays'le Katarina Yasuo'yu öldürdü. Ve şimdi son maça geldik. Bu son maçı alan VS'yi kazanmış olacak arkadaşlar. Gayet dost canlısı bir mücadele olacak gibi duruyor. Minyonlarımız geldi. Bakalım bu mücadele nasıl olacak. Yine hemen spellere bakalım. Bitkinlik tutuştur. Yasuo'da Doran kalkanı var. Ayrıca Yasuo'da Katarina'ya bakacağım şimdi ama bayağı üstüne gitti direkt. Katarina hemen simgeyi gösterip adamı uzaklaştırdı. Yine arındır artı tutuştur var As a Script'te. Simgeyi sürekli gösteriyor ki karşı tarafın direncini kırıyor arkadaşlar. Bunu As a Script'in YouTube kanalında görebilirsiniz. CTRL 6 nasıl kullanılır diye. Nerelerde kullanmanız gerekiyor, nerelerde kullanmamanız gerekiyor hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. 2 level olduğu gibi üstüne atladı ama burada adamın kafasını karıştırdı. Yalnız Katarina bayağı hasar aldı burada. Lakasaba sabırlı oynuyor. Güzel oynuyor şimdiye kadar. Öyle kütür kütür girmiyor yani. Yalnız As A Script de çok ani adama giriyor. O hortum tutsaydı güzel hasar vururdu ha. Yalnız tutuşturu kullandı. Bitkinlik kullanıldı. Arındırı da kullandı. As A Script girdi şu anda Lakasaba'ya. Canları çok az. İkisinin de canı çok az. Yalnız As A Script içeri girecek mi? Kule altı girer mi acaba dedim ama yok. Kalkan geliyor bu arada Yasuo'nun. Kalkan geldi. Şu anda biraz daha hayata tutunabilecek gibi duruyor Lakasaba. Ama Lakasaba'nın pasifi var tabii ki. Ama burada Yasuo çok güzel girdi içeri. E'sini yemledi. Burada Katarina ölmek üzere diyecektim. Çok ince bir canla ortamdan uzaklaştı. Bir sonraki giriş belirli olacaktır herhalde.
Yani öldürmek için iki şansı vardı. Şimdi içeri girecek mi? Kaçırdı yalnız orada hortumu. As A Script girecek mi içeri dedim, yok girmedi. As A Script üstüne oynuyor ama bu kadar cana nasıl atar yapabiliyor ben onu anlamış değilim açıkçası. Yalnız geri girdi. Burada galiba artık aynen tutuşturu da kullanıldı. Yalnız bitkinlik kullanıldı. As A Script girecek mi içeri? Ultisini kullandı. Tutuşturu da kullandı. Lakasaba'nın canı çok az. Kurtarabilecek mi burada? Biraz yaklaşıyor gibi. Yalnız Q'yu basamadı mı? Buradan 3. maçı da As A Script kısa bir farkla alıyor. İki arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. İkisinin de YouTube kanallarını aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kanala abone olmayan arkadaşlarımız da kanala abone olursa çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Başka kimlerin VS'sini görmek istiyorsanız da yoruma yazabilirsiniz. Haydi görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.